Evet arkadaşlar, bugün size değişik bir tavuk ve horoz cinsini göstermek istiyorum. Zibrit tavuk ırkı, İngiltere menşeli, çok güzel görünümlü bir tavuk cinsi. Oldukça minyatür bir tip. Zibrit'in başka bir türü yok, minyatür bir tür. Sir John tarafından 1800'lü yıllarda, 1800'lerin başında geliştirilmiş. Hala tam olarak hangi cins tavuklardan, kuşlardan üretildiği bilinmiyor. Yani bu değişik kırma ırklarla, işte Ayam Cemani ile, Brahma ile, şapkalı tavukla, başka ırkları elde etme fikri ilk benden çıkmamış.
Evet, bu da benim yapmaya çalıştığım şey zaten.
Demek ki ortaya böyle çok orijinal cinsler çıkabiliyor. Gerçekten resimlerde gördüğümüz gibi tavukların rengi çok göz alıcı. Yani gösteri amaçlı geliştirmiş. Bunu bu ticari düşünceyle geliştirmiş bu tüccar. Ve oldukça başarılı bir tür elde etmiş. Demek ki kırma tavuk horozla farklı türlerde böyle değişik türler ortaya çıkabiliyor. Bunların kromozom sayıları dediğim gibi birbirine yakın. Bu arkadaş da bu tip zibrit tavuk türü geliştirmiş. Kendi adıyla anılıyor dünyada birçok yerde bu tavuk ve horoz türü. Kısa sırtları, orantılı olarak bedenlerine göre büyük göğüsleri ve aşağıya doğru işaret eden kanatları, açısal duruşuyla gerçekten çok gösterişli bir tür. Besleyebilecek imkanı olan arkadaşlara tavsiye ederim. Lütfen like atmayı unutmayın.